Hepinize merhaba arkadaşlar. Chihuahua Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bubuş'u çekiyorum. Arkadaşlar, Bubuş'un son durumu nereye soranlar çok olmuştu. O yüzden bugün sizlere Bubuş'u çekiyorum. Şöyle Bubuş'u da göstereyim. Bubuş artık büyüdü arkadaşlar. Yaşlanıyor gördüğünüz gibi. Artık arkadaşlar şu son bir ay içinde eşleştirmek için uğraşıyoruz. Güzel dişiler bulduk, onlarla eşleştireceğiz. Ben de kendime bir tane Chihuahua alacaktım arkadaşlar. Sonra vazgeçtim. Şimdilik Bubuş var. Şöyle gördüğünüz gibi Bubuş'un son durumunu soranlar olmuş. Ne zamandan beri video atmıyorum diye. Bubuş'un son durumu böyle arkadaşlar. Yaşayıp gidiyor hala. Kendi kendine. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar işte bu şekilde yaşıyor şu an. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Köpekler geçti buradan bir. Havladılar ettiler. Ondan videonun kalitesi bozulmasın diye durdurdum. Gördüğünüz üzere bu kuşun son durumu böyle. Eşleştirdim mi diyen soranlar için de bu ay içinde nasipse eşleşecek artık. Başka da bir değişik durumu yok şu an bu kuşun. Kedilerle falan oynuyor burada. Şu an yani bu şekilde kendi kendine buralarda oynuyor. Ediyor. Artık yaşlılığında verdiği şey fazla havlamıyor arkadaşlar. 5 yaşına girecek. Demire tuvaletini yapacaktı, yapmadı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.